Değerli dostlarım, hepinize tekrar merhabalar. iki bin yirmi beş yılına girdik. iki bin yirmi beş yılının ilk günlerinde bu çekimi yapıyorum. Umarım bu yıl hayallerinize kavuşacağınız, atamalarınızın olacağı, başarıları ard arda dizeceğiniz bir yıl olsun diyorum. Neredeyiz? Mikro iktisattayız. Ne yapıyoruz? Maliyetler ünitesine başlıyoruz. Bir önceki ünitede, yani üretimde öğrendiğimiz şeyleri burada ilerleteceğiz. Maliyetler ünitesi kolay bir ünitedir fakat çok zor sorular sorulabilir. O yüzden etraflı düşünmemiz gerekecek. Önemli bir ünite yine her zaman olduğu gibi. Videoya geçmeden peki siz bilirsiniz diyor ve geçiyorum. Kıymetli arkadaşlarım, bir kere maliyet dediğimizde aklımıza ne geliyor? Bir kere maliyet dediğimizde aklımıza gelen temel şey işletmenin faaliyetleri esnasında katlandığı giderlerdir. Doğru mu? Bu ifade doğru. Bunun yanı sıra iktisatta farklı kavramlar da maliyet içerisinde değerlendirilir. Her şeyden önce biz maliyetleri özünde ikiye ayırıyoruz. Nedir bunlar? Birincisi açık maliyetler ki bunlar muhasebeleştirilebilen maliyetler olarak nitelenir. Yani çoğunlukla nakit çıkışı gerektiren, elbette ki nakit çıkışı gerektirmeyen muhasebeleştirilebilen maliyetler yok mu? Var. Ne gibi? Hepiniz biliyorsunuz. Muhasebeyi elbette ki benden çok daha iyi biliyorsunuz ama bazen amortisman ayırırsınız. Nakit çıkışı olmaz fakat bunu gider olarak gösterebilirsiniz. O yüzden ben buradan açık maliyetlere muhasebeleştirilebilen ve çoğunlukla nakit çıkışı gerektiren maliyetler demekle yetinmek istedim. Müsaadeniz olduğu kadar. İkincisi örtük maliyetler. Bunlar muhasebeleştirilemeyen ve çoğunlukla nakit çıkışı gerektirmeyen fırsat maliyeti gibi kavramlardır. Fırsat maliyeti neydi? Bir tercih yaptığınızda vazgeçtiğiniz en iyi olasılık. Ben bunu az sonra size bir örnek üzerinden etraflıca anlatacağım. Peki iktisadi maliyet dediğimizde bizim aklımıza ne gelir? İktisadi maliyetler açık ve örtük maliyetlerin toplamıdır dostlarım. Tekrar ediyorum, açık ve örtük maliyetlerin toplamıdır. Bu birazcık kafa karıştırıcı olabiliyor. Niçin kafa karıştırıcı olabiliyor onu da söyleyeyim. Muhasebenin karıyla iktisadın karı birbirinden farklı oluyor. Bunun sebebi de aslında muhasebenin maliyetiyle iktisadın maliyeti arasındaki fark. Burada bir başka ki ÖSYM bunu daha evvel sorulaştırmıştı. Batık maliyet de var. Batık maliyet geri dönüşü olmayan harcamalar. Şimdi size bir örnek kuralım. Diyelim ki siz bir kafe açmaya karar verdiniz. Amenna. Bu kafeyi açarken de bir milyon lira para harcadınız. Bu bir milyon T L'yi de şöyle böldünüz. Dediniz ki içeriye masa, sandalye vesaire alacağım. İşte ne bileyim mutfağıma işte kahve yapma makinesi vesaire alacağım. Bunlara harcadığınız para altı yüz bin lira olsun.
Tamam, muhasebeleştirdiniz. Bu bir açık maliyet midir? Evet. Bunun dışında yok boya yaptınız, yok işte yerlere parke yaptınız, sanat yaptınız, şunu bunu yaptınız. Bunun için de dört yüz bin lira para harcadınız. Bunu da muhasebeleştirebilir misiniz? Evet. O halde bakın aldığınız masa sandalyeye altı yüz bin lira. İşte içeriye harcadığınız tefrişat derlerdi bunu eskiden. Şimdi ne diyorsunuz bilmiyorum ama tefrişat içinde dört yüz bin lira para harcadınız. Toplam kafe açarken bir milyon lira para harcadınız. İşte bak sana muhasebe maliyeti nedir dediğimde, yani açık maliyet nedir dediğimde bu ikisinin toplamıdır der, konuyu kapatırsın. Ha, burada başına bir iş geldi. İşletmen battı. Tefrişatları geri alamayabilirsiniz. Yani yere serdiğiniz karoyu, duvara yaptığınız boyayı geri alamazsınız. Bu nedenle bu kısım geri dönüş olmadığı için batık maliyettir. Ama masayı, sandalyeyi, kahve makinesini bir biçimde satabilirsiniz. Bu geri dönülebilir, yani batık olmayan maliyet olarak isimlendirilir. Bunun dışında siz bu kafeyi diyelim ki altı ayda açtınız. Bakın altı ay uğraştınız. altı ay uğraşırken siz işinizden ayrıldınız. Sizin de aylık yirmi bin liralık bir maaşınız olan bir işiniz vardı. Evet. Siz bu yirmi bin liradan altı ay vazgeçtiniz. Yani yüz yirmi bin lira bir maaştan vazgeçtiniz. Doğru mu? Aynen öyle. İşte bu maaştan vazgeçişiniz nedir biliyor musunuz? Bu bir örtük maliyettir dostum. Tekrar ediyorum. Bu bir örtük maliyettir. Başka, ben bu bir milyon lirayı kafe açmakta kullanmasaydım da paramı altı ay faize yatırsaydım bundan sadece örnek veriyorum, yanlış anlamayın, üç yüz bin lira bir altı ay için faiz geliri elde edecektim. Ben bundan da vazgeçtim. O halde bakın ne oldu? Bu da bir örtük maliyet oldu. O zaman benim örtük maliyetlerimin toplamı ne kadarmış? üç yüz bin faizden, yüz yirmi bin maaştan dört yüz yirmi bin lira bir örtük maliyetiniz var. Yani muhasebeciye sorarsanız bu kafeyi açmanın maliyeti ne kadar? bir milyon lira. Ama bir iktisatçıya sorarsanız bu kafeyi açmanın maliyeti açık ve örtük maliyetler toplamıyla bir milyon dört yüz yirmi bin liradır arkadaşlarım. Fark ettiğiniz gibi muhasebe maliyetiyle iktisat maliyeti arasındaki bu fark çok ciddi bir fark. Nitekim iktisatçı normal kar elde ettiğinde başa başla çalıştığını kabul eder. Başa baş sıfır kar, normal kar demektir. Ha, ama hangi maliyet? Toplam maliyet. Yani açık ve örtük maliyetlerin toplamı. O yüzden muhasebeci sana der ki dört yüz yirmi bin lira kardasın. İktisatçı der ki başa başla çalışıyorsun. Arada böyle bir fark olduğunu unutmamanızı sizden rica ediyorum.
Kıymetli arkadaşlarım, biz maliyet analizini tıpkı üretimde olduğu gibi kısa ve uzun dönem olmak üzere iki ana başlıkta inceleyeceğiz. İlk olarak kısa dönem maliyet analiziyle başlamak istiyorum. Kısa dönemde kimi girdiler sabit, kimi girdiler ise değişken niteliklidir. Hani kimi kullandığımız, e, üretimde kullandığımız girdileri sabit kabul ediyorduk. Kimisini değişken kabul ediyorduk ya, tıpkı onun gibi. Dolayısıyla maliyetler de kısa dönem maliyetlerde sabit ve değişken olmak üzere iki farklı nitelikte ele alınıyor. Şimdi toplam maliyet başlığına baktığımızda ilk olarak toplam sabit maliyetle yani T F C ile başlayalım. Üretim miktarından bağımsız olarak katlanılması gereken maliyetlerdir. Kısa dönemde kiranız, kimi vergi ve sigortalarınız, yönetici maaşlarınız, dikkat, sabit maliyettir. O halde ben sana örnek bir sabit maliyet denklemi yazacak olsaydım, üretim miktarından bağımsız olduğu için atıyorum bin lira yazıp geçerdim. Bakın burada herhangi bir üretilen mal miktarına bağlı değil ve bu sabit de bir değer. Peki ben toplam sabit maliyeti nasıl grafikleştireceğim? Yatay eksene miktarı, dikey eksene toplam sabit maliyeti yazacağım ve diyeceğim ki sen kısa dönemde ister hiç üretme, istersen binlerce, milyonlarca üret, katlanacağın maliyet hep yukarıdaki örnekten yola çıkıyorum bin liradır. İşte bu nedenle sabit maliyet grafiğiniz yatay eksene, miktar eksenine paralel çizilen bir grafik olacaktır. O halde bunun ismi nedir? Bunun ismi toplam sabit maliyet. İkinci olarak toplam değişir ya da toplam değişken maliyet, kısaltması T V C. Üretim miktarına bağlı olarak ortaya çıkan maliyetlerdir. Üretimde kullanılan emek, ham madde, yarı mamul, üretimde kullanılan enerji gibi giderlerdir arkadaşlar. Hiç üretim yapılmasa bile, özür diliyorum, hiç üretim yapılmazsa hiç değişken maliyete katlanmazsınız. Dolayısıyla çizeceğiniz değişken maliyet grafiğini nereden başlatmalısınız? Bakın ne var demiştim? Yatay eksende miktar, dikey eksende toplam değişir ya da değişken maliyet var. Hiç üretim yok. Hiç üretim yoksa hiç değişken maliyet de yok. Peki bundan sonra nasıl bir seyir izler? Ben burada size temayül anlatıyorum. Şimdi temayül derken genel kabul görmüş bir çizim anlatıyorum. Eğer size özel bir denklem yazarlarsa bu özel denkleme özgü bir grafik çizersiniz. Ama herhangi bir denklem yok. Sana toplam değişken maliyet dedi. O zaman şimdi benim çizeceğim grafik aklına gelsin. Bunu kabul et ve geç. Ama tekrar ediyorum. Sana özel bir denklem verir. Sana özel denklem verdiğinde ona uygun çizersin ki bununla da ilgili bir örnek sana göstereyim. Bak şimdi buraya. Bizim toplam değişken maliyetimizin seyri şu şekilde olur.
Ne yaptı? Orijinden başladı. Üretim miktarı arttıkça önce geldi, yavaşladı, sonra tekrar hızlandı. Bu aslında neyle alakalı biliyor musunuz? Kısa dönemde değişken verimler kanunu ile alakalı. Yani artan verimler, azalan verimler ve mutlak azalan verimlerle alakalı bir seyr-i sefer var burada. Bu dediğim gibi genel kabul görmüş bir grafik. Bunun denklemi nasıl yazılır derseniz, bakın toplam değişir maliyet için size bir denklem uyduracak olursam, uyduruyorum, sadece kafama göre uyduruyorum. Tamam, Q küp eksi dört Q kare artı altmış Q. Burada dikkatinizi çekmek istediğim şey şu. Toplam değişken maliyetteki tüm unsurların içerisinde bir Q var. E bu Q ne? Üretilen mal miktarı. Dolayısıyla toplam değişken maliyet grafiğiniz muhakkak ve muhakkak Q'ya bağlı. Ama sabit maliyete tekrar geri dönüp bir hatırlayalım mı? Bakın sabit maliyette hiç Q yoktu. Atıyorum bin gibi bir rakam olmuştu, o kadar. E toplam değişken maliyette ise ne var? Bakın şu küplü ifadeler var. Ha, size oldu, farazi konuşuyorum burada. Şöyle bir toplam değişken maliyet denklemi verdiler. Toplam değişken maliyetiniz dediler ki on Q'dur. Olur mu? Neden olmasın? Şimdi benim toplam değişken maliyetim on Q ise ben bunun grafiğini şöyle çizerim. Dikkat. Bunu zaten etraflıca biliyorsunuz ama. Şimdi yatay eksende ne var? Yatay eksende üretilen mal miktarı yani Q var. Dikey eksende ne var? Toplam değişken maliyet yani T V C var. Q sıfır olsaydı toplam değişken maliyetiniz kaç olurdu? sıfır olurdu. Hiç üretim yapmazsınız, hiç değişken maliyete katlanmazsınız. Q bir olsaydı, bakın Q'ya bir verseydiniz toplam değişken maliyet on olurdu. Q'ya on verseydiniz toplam değişken maliyet yüz olurdu. Q'ya yüz verseydiniz toplam değişken maliyet bin olurdu. Yani bu doğrusal pozitif eğimli, bakın şöyle bir grafik de olabilirdi. Ama bu, bu denkleme özgüdür. Bizim genel temayülümüz az evvel çizdiğim gibi, burada ifade ettiğim gibi çizilir. Tamam. Sabit maliyet denkleminde üretilen mal miktarının dikkate alınmadığını, ancak değişken maliyet denkleminde üretilen mal miktarına göre şekil alacağımızı unutmamanızı sizden rica ediyorum. Ben şu denklemleri kullanacağım. Dönüp dönüp bakarız zaten ama toplam değişken maliyette bunu, toplam sabit maliyette bu örneği kullanacağım. Hikayemi ben bunun üzerinden anlatacağım. Bilgilerinize sunuyorum. Gel gelelim üçüncüye. Toplam maliyetlerin, daha doğrusu toplam maliyetlerin kendisi bu ama üst başlığında toplam maliyetlerdi ya. T C'ye. Toplam maliyet sabit ve değişken maliyetlerin toplamından oluşur. Yani ben Toplam maliyetin denklemini yazacaksam dikkat. Toplam sabit maliyet T F C artı toplam değişken maliyet T V C derim. Ya diyeceksin ki hoca bunun üzerinde niye duruyorsun? Bunu niye anlatıyorsun? Bak kıymetli arkadaşım. Sayıştay'da bir soru yazdılar. Bir denklem, toplam maliyet denklemi verdiler. Ve dediler ki üretilen mal miktarı on iken on tamam. Toplam sabit maliyet kaçtır? Nasıl yani? Sadece örnek olsun diye yazıyorum. Bu kısmı sileceğim. Haberin olsun. Bak şimdi. Sana şöyle bir denklem verdi ÖSYM. Dedi ki toplam maliyet şöyle bir şeymiş. Hep on, ona elim gidiyor ama yüz Q kare eksi iki Q artı beş bin. Gördün mü? Gördüm. E hocam Q'luları görüyor musun? Evet. İşte bu Q'lular, Q'ya bağlı olanlar senin değişken maliyet T V C'ndir. Ama içinde Q geçmeyen şuradaki beş bin senin toplam sabit maliyetindir. O halde az evvel söylediğim soruda toplam sabit maliyet, yani üretim miktarının on olduğu durumda toplam sabit maliyet kaçtır diye sormuştum ya. Evet, senin toplam maliyetin beş bindir. İster bir tane üret, ister on tane üret, ister bir milyon tane üret. Senin toplam sabit maliyetin beş bin olacaktır. Yani o yüzden denklemi okumak ve yazmak önemlidir. Şimdi şu kısmı silelim. Neyi hatırlatayım size? Yukarıdaki denklemleri hatırlatayım. Şimdi yukarıdaki denklemlerde bir şunu hatırlıyorum. Benim toplam sabit maliyetim bindi. Evet, evet. Artı. Toplam değişken maliyetim neydi? Yanlış hatırlamıyorsam Q küp eksi, hatırlamadığım ortaya çıktı ama neyse. Q küp eksi dört Q kare artı altmış Q'ydu. Bakın burada Q'ya bağlı olanlar, yani maviyle yazdıklarım değişken maliyettir. Q'suz olan siyahla yazdığımda toplam sabit maliyet. İşte elde ettiğiniz bu denklemin adı da toplam maliyettir. İşletmenin katlandığı tüm giderleri kapsayan maliyetleri niteleyen unsurdur. Toplam sabit maliyet yani T F C çizilen grafiğin konumunu hangi noktadan başlayacağını belirlerken toplam değişken maliyet T V C çizilen grafiğin eğimini belirler. Hmm, bu biraz karışık oldu galiba. Şöyle açmaya çalışayım. Bakınız. Bir kere ben şu anda neyi çizmeye çalışıyorum? Toplam maliyetin grafiğini çizmek istiyorum. Yatay eksende ne var? Üretilen mal miktarı. Dikey eksende de toplam maliyet olacak. Fakat ben neyi biliyorum? Toplam maliyetin sabit maliyetle değişken maliyetin toplamından oluştuğunu. Ben hiçbir biçimde mal üretmesem de ya da ya da binlerce mal üretsem de hep şöyle, böyle değildir umarım değerli arkadaşlar. Çirkin olduk. Şöyle bir toplam sabit maliyetim yok mu? Ki biz buna ne dedik? T F C dedik değil mi? Şu kırmızıyla çizdiğim bizim toplam sabit maliyetimiz. E ben toplam maliyeti çizerken nereden başlarım? İşte bakın, başlayacağım nokta muhakkak ve muhakkak toplam sabit maliyet. Yani benim örneğimdeki bindir. Hiç üretim yapmasam bile ben sabit maliyeti katlanmak zorunda kalacağım için toplam maliyet grafiğim bu binden başlayacak. E bir de ne var? Bir de ne var? Benim toplam değişken maliyetim var. E toplam değişken maliyetimin de yukarıda grafiğini çizdiğimde nereden başlamıştık? Orijinden başlamış ve şöyle bir seyir izletmiştik. Hatırladınız mı? Bu arada ne düzgün oldu be. Ben bile şaşırdım. E yeşille çizdiğimde toplam değişken maliyet. Doğru mu? Doğru. O zaman benim toplam sabit maliyetimden başlayacak olan maviyle çizeceğim toplam maliyet grafiği de bakın şöyle bir seyir izler. Neye paralel gidiyor? Özür dilerim. Neye paralel gidiyor benim çizdiğim toplam maliyet? Maviyle çizdiğim toplam maliyet, dikkat edin, yeşile paralel gidiyor. Eğimler aynı. Bakın şu aradaki fark bin değil mi? Evet. E bu aradaki fark benim toplam sabit maliyetim değil mi? Evet. Dolayısıyla mavi ile yeşil arasında toplam maliyetle toplam değişken maliyet arasındaki fark daima sabit maliyete eşit. Yani bu arası hep bin farklı. Ama toplam maliyetle, maviyle toplam değişken maliyetin yeşilin eğimleri birbirine paralel gidiyor. Başlayacağı noktayı yani konumunu toplam sabit maliyet belirledi. Binde olmasaydı da toplam sabit maliyetimiz on binde olsaydı benim toplam maliyet grafiğim bakın buradan çıkardı. Böyle devam ederdi. Yok, binde değil de yüzde olsaydı da aşağıda çıkardı. Konum derken kastettiğim şey buydu. Umarım izah edebilmişimdir. E eğimi ise neyi belirler? Toplam değişken maliyet belirler. Toplam maliyetler değişken maliyetteki artış kadar artar. Ne demeye çalışıyorum? Bak şimdi. Bizim yukarıda bir toplam maliyet denklemimiz var. Toplam maliyetimiz bin artı Q küp eksi dört Q kare artı altmış Q değil mi? Evet. Peki veya varsayalım ki Q bir olsaydı toplam maliyetimiz kaç olurdu? bin artı Q küp birin kübü eksi dört Q kare eksi dört artı altmış Q. Bakın böyle görünüyor. Yani altmıştan dört çıkarın elli altı, bir ekleyin elli yedi. Bizim toplam maliyetimiz ne kadar olurdu? bin elli yedi lira olurdu. Doğru mu? Doğru. Ama siz üretilen mal miktarını birden ikiye çıkartırsanız. Hmm. Sabit maliyette bir değişiklik var mı? Hayır. Bakın şunu söylemeye çalışıyorum. Benim toplam maliyetim hala bin artı diye başlıyor. O nedenle değişiklik buradan gelmiyor. Nereden geliyor? Değişken maliyet kısmından geliyor. Q bir iken benim değişken maliyetim altmıştan dört çıkart elli altı, bir ekle elli yedi değil miydi? Evet hoca elli yedi idi. bin ile elli yediyi toplamış, toplam maliyeti bin elli yedi bulmuştum. Peki Q iki iken ne oluyor bakın. Değişken maliyet kısmına geldim. ikinin kübü sekiz eksi dört çarpı ikinin karesi dört artı altmış çarpı iki olmaz mıydı? Evet hocam olurdu. O zaman benim toplam maliyetim sabit maliyetten bin geldi. Artı buradan bakın on altı geliyor. Eksi on altı. Buradan artı yüz yirmi geliyor. E bir de başta artı sekizimiz var. O zaman yüz yirmiden sekiz çıkarırsanız burası yüz on iki kalır. Toplam maliyetim benim bin yüz on iki olmadı mı? Evet. bin elli yediden bin yüz on ikiye çıktı. Ama bu sabit maliyetteki değişkenden, değişiklikten çıkmadı. Neden çıktı? Bu değişken maliyetteki farktan çıktı. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Burada neden bu kadar uğraştığımı ilerleyen kısımlarda umarım daha net anlatabilirim. Evet değerli dostlar, toplam maliyet grafiklerinde, şunu biraz daha aşağıya alayım. Toplam maliyet grafiklerinde üç temel grafiği böylece ne yapmış olduk? Böylece elde etmiş olduk. Yeni format bu. Ufak kısa kısa e, çekeceğim. Hemen arka arkaya da yayınlayacağım. Kanala abone olmayı, arkadaşlarınıza benden bahsetmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bunun dışında tekrar size iyi yıllar demiş olayım. Görüşmek üzere.